Herkese merhaba sevgili izleyiciler, mutlu haftalarımız olsun. Evet, haftanın ilk gününde yeniden birlikteyiz. Ekonomist Bayram Başaran da bizimle. Merhaba Bayram Bey, iyi haftalar olsun.
Merhaba Ebru Hanım, iyi haftalar olsun hepimize.
Evet, hafta sonu da hatta bugüne de yansıyan en önemli gelişmelerden birisi Hazine ve Maliye Bakanı Nebati'nin ekonomistler ve akademisyenlerle bir araya geldiği toplantıdan çıkan notlardı. Hala konuşulmaya devam ediyor.
Evet.
Aslında pek çok madde var ama ben üçüncü maddeyle başlamak istiyorum. En fazla herhalde ilgilendiren konulardan birisi bu. Önümüzdeki günlerde vergi avantajı nedeniyle şirketlerin 10 milyar dolar civarında döviz bozduracağını söylüyor Bakan Nebati. Kur garantili mevduat hesaplarına geçeceğini tahmin ediyorum diyor. Bu da döviz kurlarında bir gerilemeyi getirecektir. Döviz kurlarının ne olacağını da göreceğiz diyor. Siz ne diyorsunuz? Gerçekten bir 10 milyar dolar civarında bir para dönüştürülecek mi TL'ye? Velev ki dönüştürüldü, o zaman neler olur kurlarda? Gerçekten Bakan Bey'in dediği gibi ciddi bir düşüş söz konusu olur mu, ne dersiniz?
10 milyar doların dönüşmesi çok zor. Kur korumalı normal mevduattaki hesap tutmadı. Yaklaşık 2,2 milyar dolar civarında şu an hesaplamalarımız. İşte en son açıklanan rakam 182 milyar TL idi. İşte bunun %15'ini hesaplarsınız 2,2-2,5 milyar dolar civarında bir rakama tekabül ediyor. Bu tutmamış oldu. Çünkü buradan bekledikleri para minimum 25 milyar dolardı. Şimdi bu tutmadı. Buna işte hatta daha da kötü yaptılar. Hazine daha da yük altına soktular. Türk liradan geçiş oldu. %85'i Türk lirası mevduattan geçişte kaynaklandı. Şimdi bunu bir tarafa koyalım. Buradan çok ciddi hazineye bir yük geldi. İhracatçı tarafına, ihracatçı sanayici tarafına dönelim. İhracatçı sanayicide şöyle bir durum söz konusu. Şu an insanlar ithalat yapacak, döviz bulmakta zorlanıyor. Şimdi ben dün birkaç tane ithalatçı sanayiciyle konuştum. Hem ihracat yapıyor hem ithalat yapıyor. Ham madde ithal etmek zorunda. Onlarla konuştum. Şöyle bir tablo çıktı ortaya. Bizi dedi çok sıkıştırıyorlar. Bu %25'i de vereceğiz. Ama dedi aynı gün ertesi gün Forex piyasasına gidip aynı parayı geri alacağız dedi. Çünkü başka şansımız yok dedi. Yani nasıl yapalım? Fabrikaya kilit mi vuralım diyor. Şimdi bu kararları alan vatandaşlar Ankara'daki ekonomi yönetimi bunun neye mal olacağını bilmiyor. Bakın çok enteresan, neye mal olacağını bilmiyor. İhracatçı sanayici ya da sanayici değil %79 oranında ham maddesini ithal etmek zorunda. Bunun başka yolu yok. Türkiye bu. Tamam. Bunu kırarsan bugün karar alırsan en az 5 yıldan erken kıramazsın. Yani azaltamazsın %79'u. Şimdi bu insanlar ne yapacak üretim yapabilmek için? İthalat yapmak zorunda. Sen diyorsun ki dövizini bana ver. Daha fazla dövizin varsa onu da diyorsun kur korumalı mevduata koy en az 3 ay. Peki şirketlerin ithalatı neyle yapacak? Parası var mı? Peki şirketler bir de mevduata yatıracaklar. Orada da zorunu koşuyorsun. Bir takım sıkı tedbirler alıyorsun. Hani yasal olmayan bir takım tedbirlere başvuruyorsun. Diyorsun ki ihracatçı sanayici ben sana diyorsun Merkez Bankası kaynaklarından, reskontlardan kredi kullandırtmam. Exim Bank'tan yararlandırtmam diyorsun. Bunları tehdit ediyorsun. Peki diyor ihracatçı, ben sana bunu satıyorum. Aynı gün giderim Türk lirası hesabıma geçin, gidiyorum başka bir yerden Forex piyasalarında yine döviz alıyorum diyor. Yapacak bir şey yok. Ya kapıya kilit vuracak ya da bunu yapmak zorunda adam. Ne yapacak? Yani düşünün, siz dışarıdan ham madde ithal ediyorsunuz. Bunu işliyorsunuz. Bir kısmını içeri, büyük bir kısmını ihracat yapıyorsunuz. Sana diyor ki şimdi ben sana dövizlerini vereceksin bana diyorsun.
Evet.
Ben neyle ithalat yapacağım? Bu ne yapar biliyor musun? Fabrikaları kapatır. Ki kapanan fabrika sayısı artıyor. Dün gelen veride hatırlattık. Kapanan firma sayısı %148 artmış. Bakın çok önemli bir rakam. %148. Dolayısıyla bu önümüzdeki dönemde Merkez Bankası bu kadar döviz biriktirebilir mi bilemem. Zor bir iş. Bana göre çok zor. İmkansız değil ama zor. Ama sırf buna bel bağlayarak da bu kur korumalı mevduat tuttu. Biz dövize satışa devam edeceğiz ki şu anda satış devam ediyor. Kamu bankaları üzerinden devam ediyor. Merkez Bankası doğrudan müdahale etmiyor. Dolayısıyla bunun tutması yani çok zor. Aynı kur koruma mevduattaki belki 25 milyar dolar bekliyorlar, 10 milyar dolar bekliyorlar. Belki 1-2 milyar dolar gelir. Ama öbür taraftan da gider. Çünkü bir tarafta piyasayı da vermen lazım.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bu zor. Bunun getirdiği başka sıkıntılar var. Şimdi Sayın Nebati'nin söyledi orada. Diyor ki Merkez Bankası'nın bağımsızlığı bağımsızlığı yok. Siyaseten diyor her şeyden bir sorumluyuz diyor. Zaten Merkez Bankası bitmiş. Şimdi bunu dersen Merkez Bankası her şey bitti. Merkez Bankası herhangi bir memuriyetten başka bir şeye dönmedi ki bizim de tahminlerimiz o şekildeydi. Nihayet bunu dillendirmiş oldular. Merkez Bankası'nın diyor gösterge faizinde, kredi faizinde diyor biz diyor yok ettik. Bak diyor önemsizleştirdik.
Önemsizleştirdik diyor, evet.
Önemsizleştirdik. Önemsizleştirmek zaten yok etmek demek. Şimdi bunu bu hale getirdiğiniz zaman Merkez Bankası'nın fonksiyonu bitti. O zaman para politikalarından bahsedemezsiniz. O zaman Merkez Bankası ne oluyor? Bir tek elinde matbuatı kaldı. Para basma makineleri kaldı. Başka bir şey kalmadı şu durumda. Niye Merkez Bankası var o zaman? Şimdi böyle bir şey çok zor.
Evet.
Ekonomiyi çok çok daha derinleşip çok çok daha kötüye gönderiyorlar. Bir başka söylediği laf daha var. Diyor daha ne istiyorsunuz diyor ya, enflasyondan ucuz diyor kredi kullanıyoruz diyor. Bu ne demek biliyor musun? Halkı biz fakirleştirmeye devam edeceğiz demek. Biz halktan alacağız. Size sizin vasıtanızla da devlete almaya devam edeceğiz demek. Bu ne demek biliyor musun?
Hı.
Enflasyonun 3 haneli rakamları hiperenflasyona gitmesi demek.
Ki çok yakınız zaten, evet.
Yani maalesef şu an görünen bu tablo. Sayın Bakan'ın açıklamalarından 3 maddesi buydu.
Evet. Peki sona saklıyorum, bir tane gülümseyeceğimiz bir şey de var ama bir de şöyle diyor, yastık altında tutulan altınların ekonomiye kazandırılması için kuyumcu sayısını arttırdık diyor. Yani kuyumcu dükkanları açılarak o yastık altındaki altınlar nasıl gelecekler? Yani ekonomiye nasıl kazandırılacak? Benim buna da aklım çok yatmadı.
Zor. Bu da çok zor. Vatandaş diyor ki kadınlara, hani bir ara demişlerdi ya kolunuzdaki bileziklere kadınların, galiba Erzurum Belediye Başkanı demişti. Öyle hatırlıyorum, hafızamda öyle kalmış. Kadınlar bileziklerini alın kadınların kollarından getirin, kuyumculara bozdurun, hurda kuyumculara bozdurun. Onlara hesap açın.
Ama bu altınları biz rezerv olarak kullanalım. Hangi kadın kolundaki bileziğini gider de satar? Birisi bana söylesin.
Bir de enteresan olan kuyumcuların açılmasıyla insanların altının bozdu. Yani kuyumcuyu gördüğümüz zaman ha gidelim bozduralım diye bir tetikleme mi olacak? Yani orası gerçekten komik.
Yani çok zor. Şu an buldukları her şeye saldırıyorlar. Bakın buldukları her şey bu her şeyin yanlış gittiğini gösteriyor.
Hı hı.
Bak buldukları her şeye saldırıyorlar. Her şeyin daha da yanlışa doğru gittiğini gösteriyor. Bir türlü ekonominin gerçeklerini kabul etmiyorlar. Diyorlar ki dövize biz konacağız, altına biz konacağız. Siz diyorlar biz ne dersek onu yapacaksınız, bana buldunuz. Ha böyle bir şey olur mu? Yani ekonomi liberal sistemden çıktı, Merkez Bankası bitti. Şu an açıklamalarda ben onu görüyorum. Merkez Bankası bitmiş, fonksiyonu falan yok. Merkez Bankası bir de matbaa şeyi, bir de ekonomik araştırmalara yayınlayacak. O kadar bundan sonra ne kadar doğru olur onu da bilmiyoruz. Diyor ki bakın çok önemli bir cümle. Şimdi Merkez Bankası dünyada da itibarını bitirdin. Kimse swap da yapmaz sana bir daha. Niye yapmaz? Diyorsun ki Merkez Bankası gösterge faizini para piyasalarında bitirdim. Önemsizleştirdim. Şimdi bunu önemsizleştiren Merkez Bankası'nın önemi zaten kalmadı. O zaman vur kapısına kilidi. Matbaayı da bağla kendine. Para basma matbaasına bağla kendine. O zaman Merkez Bankası kapısına kilidi vur. Niye boşu boşuna para ödüyorsun?
Zaten açık açık diyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bağımsızlığı diyeceksiniz. Yok öyle bir şey. Siyasetçi olarak biz sorumluyuz diyor.
Hayır efendim. Ekonomide her şeyden sen sorumlu değilsin. Çünkü siyasette hep kendinizin söylediği bir şey var. 2 artı 2 artı 2 artı 2 4 etmiyor diyorsunuz. Matematik kurallarını, bilim kurallarını, ilim kurallarının dışına çıkıyorsunuz. Siz sorumlu değilsiniz.
O zaman Merkez Bankası Başkanı tamamen sekreterya görevini mi görüyor yani şu anda?
Şu an tamamen sekreteriye dönmüş durumda. Şu an bakanın açıklamalarıyla sekreteriye dönmüş durumda. Geçen hafta şöyle bir dedikodu gelmişti. Merkez Bankası Başkanı'yla Hazine Bakanı arasında tartışma oldu. Merkez Bankası Başkanı susturulması istendi. Hatta Sayın Kavcıoğlu da istifa ettiği şeklinde bilgiler dolaştı ortalıkta. Bunu bir iki 3-4 tane gazeteci arkadaşımız yazdı.
Evet.
Burada tamamen etkisizleştiriyorsunuz, yok ediyorsunuz Merkez Bankası'nı. Herhangi bir banka bile ondan daha iyi duruma geliyor. Şimdi bütün bunları topladığınız zaman sıkıntı çok büyük. Bakın Türkiye'nin dış borçlarının %66'sı döviz cinsinden.
Evet.
%15 ile 17 arası enflasyona dayalı. Sabit faiz olan yalnızca %12-13 var. Şimdi çok büyük bir tehlike.
Evet.
Burada bunların yapmak istediği kafalardaki plan şu belli oldu ki biz bunu Haziran'a kadar, hatta Temmuz'a kadar biz bu şekilde ne var ne yok piyasada, ne kadar döviz var, ne kadar altın var hepsini çekeceğiz. Bundan kuru baskılayacağız. Haziran'da da şeyler, işçi dövizleri geldiği zaman rahatlayacağız. Ama bu sırada enflasyon unutun. Ne olursa olsun hiç umurumuzda değil. Tarumar olsun hiç umurumuzda değil diyorlar. Halkın durumu zerre kadar umurlarında değil. Biz diyorlar
Yani o zaman dediğiniz zamana kadar dolar baskılanacak anlamına geliyor bu. Hatta o 10 milyar.
baskılamaya çalışacaklar. Baskılamaya çalışacaklar. Bütün oyun planı bunun üzerine kurmuşlar. Baskılamaya çalışacaklar. Piyasa bunlara ne kadar cevaz verecek? İnsanlar kur koruma mevduata ne kadar geçecek? Şirketler ne kadar döviz bozduracak?
Peki bu 10 milyar dolardan bahsediliyor. Bu 10 milyar dolar gerçekten böyle bir dönüşüm olursa.
Ben mümkün olduğunu görmüyorum Ebru Hanım. Bakın ben mümkün olduğunu görmüyorum. Şu an gaz ithalatında problem var. Kur şey olmadığı için, döviz olmadığı için gaz ithalatında problem var.
Evet.
Fabrikaları 3 gün kapattın. 3 günlük Türkiye'nin üretimini ve ihracatını düşünün. Ne kadar büyük bir kayıp. Türkiye değil, Türkiye'yi düşünün. Yani herhangi bir yer değil.
Hı hı.
Yüz binlerce fabrikanın 3 gün kapatıldığını düşünün. Bu çok önemli bir şey. Yani gözleri hiçbir şey görmüyor. Öyle gözleri kararmış ki hiçbir şey görmüyor şu an. Hani önlerini bir metre öteyi görmüyorlar. Birisi bir söylüyor, hadi bunun peşine gidelim. Hatta orada çok güzel bir cümle var. Konuşmasında diyor ki Merkez Bankası'nda bir diyor depo hesabı varmış. Bunu diyor nedir diyor, bunu bir öğrenelim diyor arkasındaki bürokratlarla. Bunu diyor biz de yapalım diyor. Yani
Ha, opsiyon diye bir şey varmış. Bakalım ne oldu.
opsiyon, evet, yani opsiyon kullanın. Ya şimdi böyle bir şey olur mu ya? Yani böyle nasıl yönetecekler ekonomiyi? Mümkün değil ki. Bütün bunları topladığınız zaman müthiş bir karmaşa ve nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Sis bulut içerisinde yokuş aşağı hızla iniyoruz. Paraşütçü hızla iniyoruz. Maalesef bütün bunları toparladığınız zaman tek bel bağladıkları şey kaldı. İkisi bitti. Altın ve döviz bitti. İtibar görmüyor. Şimdi ihracatçıya, sanayiciye yüklenecekler. O zaman iki tane yolu var bunun. Ya sanayiyi tamamen küçültecekler. Anlatabiliyor muyum? İşte 3 günlük %40 küçültme yaptılar. %40 şey kullanın diyorlar. 3 gün doğalgaz kullanın, elektrik kullanmayın diyorlar. İnsanlar ne yapacaklar ben merak ediyorum. Bir taraftan maliyetler çıkacak, artacak şimdi. Diğer taraftan kamu kuruluşları vasıtasıyla ki hiç görevleri olmayan, yasal görevleri olmayan olmadıklarıyla kamu kuruluşları vasıtasıyla bütün şirketlere zam yapmayın diyorlar. Sen maliyetleri artıyorsun, zam yapmayın diyorsun. Nasıl olacak? Polisiye zorlamalarla yapıyorsun. Nasıl olacak? Şimdi bunu yaparsan ithalat düşecek doğru ama ihracat da düşecek. Döviz gelmeyecek. Firmalar tamamen faize odaklamış olacaklar. Ben olsam, şu an fabrikam olsam, madem bana bunu yapıyorsun, tamam kardeşim, vururum kapıya kilidi. Tamam, vururum kapıya kilidi. Faizden gelen parayla yaşarım. Kim ne olursa olsun derim. Anlatabiliyor muyum? Tabii vicdana bu denmez ama düz mantıkla bakarsan böyle denmesi lazım. Bütün bunları topladığın zaman tek hedef o 10 milyar dolar gelecek mi gelmeyecek mi? Eğer o 10 milyar dolar bir ay içerisinde toparlayamazlarsa her şey tepe taklak iner. Bütün şeyler, fincancı dükkandaki bütün şeyler kırılmış olur. Mallar kırılmış olur. Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz ama benim gördüğüm tutturmaları mümkün değil.
Velev ki toparladılar, bir de toparladılar diye bakarsak. 10 milyarı toparlamaları çok büyük bir şey değiştirir mi?
Değiştirmez çok bir şey. Bir tek o kuru baskılamaya devam edecekler. Çünkü Haziran'a kadar başka türlü baskılama şansları yok. Tek şansları bu. Bu 10 milyar gelecek mi gelmeyecek mi? Tek şeyleri, üzerine durdukları konu bu. Bunu gelirse yırttık. Gelemezse artık bittik. Bunu oynuyorlar. Yani resti çektiler şu an. Çünkü başka gidecek, döviz bulacak yer kalmadı. Çünkü swap da yapamıyorlar. Swaplar da sürekli azalıyor. Merkez Bankası hesabında. Ya bu kadar yanlışı, yanlışla yönlendirmeye, yönetmeye ne kadar ihtiyaçlar anlaşılır gibi değil. Ama şu an bu politikalarla ekonominin toparlaması falan mümkün değil. Halk inanılmaz fakirleşmeye devam edecek. Eğer bu 10 milyar dolar Bir ay içerisinde yani Şubat'ın 20'sine kadar falan toparlanamazsa külliyen çakıldık demek. Anlatabiliyor muyum? O zaman kur mur patlar gider. Kimse tutamaz yani. Kimse tutamaz. Emin olun.
Evet.
Çünkü bu paralar Merkez Bankası rezerv bittikçe, satacak para bittikçe bunların onun yerine para koymaları lazım ki tekrar müdahale edebilmeleri için.
Yani kısa vadede Türkiye'nin ekonomik geleceği bu 10 milyar dolara kalmış gibi görünüyor.
Evet. Acaba Merkez Bankası bu 10 milyar doları bulacak mı? Bana göre bulamayacak. Göreceğiz.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum o zaman.
Rica ederim.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.